Aura Spor ekranından yeniden merhaba. Devre arasında karşınızdayız. Galatasaray Alanyaspor deplasmanında Icardi'nin attığı çok şık golle bir sıfır önde. Singo'nun gerçekten literatüre geçirecek bir asisti var. Bunu da konuşacağız Serkan Balcı ve Engin Baytar'la birlikte ama öncesinde beğeni butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buradaydık zaten.
Hiç ayrılmadık.
<laughs> Bir maç izledik.
Bir şey söyleyeceğim. Ya o nasıl bir çalımdı ya?
Şimdi
Sadece o var.
sadece o var ama şimdi bakıyorsun bu takımın sağ beki, stoperi bunları yapıyor.
Yani sadece evet.
Başka takımlarda ne orta sahası ne santraforu böyle şeyler yapabiliyor Hakan. İnsan da ister istemez imreniyor değil mi? Hani bende neden böylesi yok diye. Ya değişen bir şey var mı Hakan bugün? Bence değişen bir şey yok. Hani takımın havasına bakıyorsun. Hani Alanya takımı hani biliyoruz içeride dişli bir takım. Zorlayan bir takım. Ki iki tane de bir net pozisyonu var. Uğurcan da bir tanesini iyi çıkardı. Ama hani oyun anlamında Galatasaray fazla bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Bence oyuncuların kafası tamamen Liverpool maçında. dört gün sonra oynayacakları Liverpool maçında. Galatasaray iyi oynamadan söylüyoruz her zaman, iyi oynamadan maçı kazanıyor. Bugün de işte yine Icardi klası baktığın zaman.
İlk yarı. Daha bitmedi maç ya.
Yok daha bitmedi ama hani
Üç tane net pozisyon kaçırdı ya.
tamam kaçırmış olabilir de Serkan, hani Galatasaray'a bakıyorsun kötü oynarken hani Icardi çıkıyor, klas bir gol atıyor, örnek veriyorum.
Ama işte Galatasaray ilk defa ama rakip cezasına bu kadar az girdi bugün.
Kafalar burada değil. Kafalar burada değil. Ben benim hani oyuna oyunu izlerken oyunculardaki oyunculardan aldığım izlenim bu. Şu an oyunda değiller. Kafa orada değil. Hani bu bu maçı almış gibi, cebimizde gibi görüyorlar ama bir gole bakar. Alanya'nın atacağı bir gole bakar. Ondan sonraki takımın Galatasaray takımının nasıl bir reaksiyon vereceğini. Ki o gol olacak mı onu da bilmiyoruz. Ama böyle devam ederse muhtemelen Alanya bir tane atacak. Benim skorum hala belli. üç bir Galatasaray alır diye düşünüyorum. Oyundan ben memnun değilim şahsen. Hiç memnun değilim.
Oyun çok kötü.
Hani bu oyunla aynı şekilde Liverpool karşısına çıkarsan aman Allah'ım inşallah öyle bir şey olmaz.
Engin kaç hafta oldu?
Yedinci hafta bu.
yedinci hafta hemen hemen verdiği pozisyonlar hep defans arkasına koşu atan, atletizmi iyi olan oyuncular hep pozisyona giriyor Galatasaray'a karşı.
Ya baktığımız zaman evet.
Bugün Ogundu da mesela. Ondan sonra Maestro'nun bir tane üç kişiyi yatırdığı pozisyon var.
on üçüncü dakika Maestro'nun kaçırdığı var.
Tabii tabii.
yirmi altıncı dakikada Ogundu'nun vurduğu, Uğurcan'ın çıkardığı var. Defans arkasına atan top.
Galatasaray, Galatasaray bir işte Sane'nin bir pozisyonu var. Eren'in kestiği. Bir de attığı gol var. Öyle net bir pozisyonu yok.
Evet. Yok. Ben söyleyeyim, ben çok açık söyleyeyim Serkan, Hakan sana da söyleyeyim.
Söyleyeceğim.
Galatasaray ne zaman iyi oynayacak? Şampiyonlar Ligi bittikten sonra.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi yo elensin demiyorum.
Eğlensin diyorsun ya.
Ya şöyle bir şey var. Grubu geçtin. Sonra işte e, çeyrek final falan inşallah tabii kupayı alır ama gerçekçi olmak lazım. Hani bu şekilde Frankfurt maçındaki gibi oynarsan hani gruptan çıkmak da zor. Hani o çeyrek final kupayı almak da zor.
Bir de
Hani buralar çok zor. Sen de biliyorsun. Hani işin esprisi bir tarafta.
abi kolay değil, zor ama şimdi mesela ilk defa Galatasaray orta sahaya hükmedemiyor. Topla oynama süresi onlarda ama diğer istatistiklerin hepsi Alanyaspor'da. Sıkıntı ilk defa ben Galatasaray'ın istatistik olarak top oynama, evet yan pas, yan pas, yan pas böyle dikine koşu yapan, sırta koşu yapan oyuncu sayısı çok az.
Dönen top e,
Olmadı bu kadro.
Peki Sané neden bu kadar kötü ya?
Sane çok kötü ya. Vallahi ben anlamadım yani.
abi işte gelmiyor.
Beklenti çok.
Bir türlü ritim kazanamıyor. Bir türlü takıma giremiyor abi. Okan Hoca şans veriyor mu? Abi her maçta ilk on bir oynatıyor. Hani bir yerde bir patlama yapsın, bir kendine gelsin diye ama yok şimdi Galatasaray'ın en büyük özelliği neydi? Galatasaray önde basıp dönen ikinci topları alıp rakibini boğmaktı. E dönen topları da artık alamıyorsun.
Barış eski Barış değil. Sara Sara o sakatlandı geçen seneden beri o eski performansını yakalayamıyor.
Kopuk kopuk. Evet. Barış transfer döneminde kalmış Barış.
Torreira'yı ben bugün ilk defa Torreira'yı bugün çok iyi görmedim.
Evet.
Baktığı zaman dört beş kişi eksik oynuyor.
Geçen hafta da Torreira iyi değildi. Bakma gol attı etti ama Torreira eski Torreira da değil. Kopukluklar çok fazla var. Ama bak Serkan şu var. Bunu sürekli anlatıyorum. O kadar fazla oyuncusu var ki Galatasaray'ın bu kadar kötü oynarken bile saniye çıkacak adamlar var.
Abi Galatasaray
Singo mesela. Kim beklerdi Singo'nun bu hareketi, bu asisti yapacağını?
ama Singo süratli, atletizm çok iyi oyuncu.
Çıkıyor ama ortaya çıkıyor. Bir takım oyunuyla çıkmıyor bak.
Değil. Bireysel yetenekle çıkıyor.
Bireysel olarak yapıyor. İşte bundan bundan bahsediyorum. Rakip takım takım halinde bir şey üretmeye çalışırken Galatasaray kötü oynasa da birileri çıkıp atıyor. Bak Icardi abi diyoruz ki doksan kilo sakat çat
Abi Icardi Türkiye Ligi'nde isterse yüz elli kilo olsun gol atar.
atar.
Şu an gol kralı mı?
Evet.
Evet. <laughs> Yani
<laughs> Düşünsene yani.
O zaman bir araya gireyim. İzleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Lütfen beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanalız. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Lütfen beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi söz size, ekran sizde.
Engin, Galatasaray ne oynuyor bugün? Mesela ben çözemedim ya. Galatasaray'ın mesela bir oyun anlayışı var. Bu sefer hücum pres de yapamıyorlar. Karşılık da veremiyor. Orta sahada o eski dinamizmi, o baskısı, presi yok. Öndeki o Barış Alper'in azmi, çalışkanlığı yok mesela.
oyuncuların bir kere motivasyon olarak da eski düştü.
Düşükler.
Şimdi bak şimdi Icardi örnek veriyorum sakatlıktan çıktı, yeni yeni toparlayacak kilosu var. Barış Alper sezon başı transfer politikası biliyorsun, o transferde yanlış bir politika izledikleri için oraya takılı kaldı. E şimdi Torreira'ya bakıyorsun, normalde alışık olduğu Sara, Lemina, Torreira vardı, birbirini çok iyi anlayan. E şimdi İlkay geldi, Sane geldi, ister istemez oyun oyun formatını değişiyor. Çünkü eski, bunu geçen de ifade ettim.
Ama belki bu hani çok da iyi anlaşılmıyor. Eski oyuncuların alışmış olduğu bir sistem var. Ama yeni oyuncular da alışmış olduğu bir sistemle es- eski oyunculara kendi oyun sistemini alıştırmaya çalışıyor. Yani bu bağlantı kopukları. Bak kaç tane oyuncu var birbirini anlayan, böyle pas veriyorsun, içeri çıkartıyor.
Yok.
Yok. Çünkü birbirini çoğu anlamıyor. Sane mesela, Sane'nin en büyük özelliği neydi? Kenarda top alıp birebir adam geçip şut çeker değil mi?
Gücü yok, gücü.
Şimdi ama o duvar pasını yapıp o geçişleri yapacak ihtimal de yok şu an.
Hücum savunması Galatasaray'ın en önemli silahıydı.
Evet.
Presi. Şimdi mesela Icardi hücum savunması katkısı yok.
Baskılı oynayan.
Sané'nin hücum savunması katkısı yok. Barış Alper düşük bugün eskilere göre arattırıyor. Sara'nın yok. E burada zaten orta sahaya hükmedemezsin.
Evet.
En büyük sıkıntı şu an orta saha dönen toplar, reboundlar.
Hı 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 hı.
Bunları alamazsan pozisyonda arkada da eksik yakalanırsan böyle pozisyonlar verirsin.
Aynen.
Benim demek istediğim, yanlış anlamayın ama böyle pozisyonları Galatasaray kaç haftadır veriyor Türkiye Ligi'nde, değerlendiremiyorlar. Bugün Alanyaspor da değerlendiremediler. Net pozisyonları değerlendiremedi. Böyle pozisyon verdiği zaman Şampiyonlar Ligi'nde adam atıyor.
Affetme Serkan, affetme şansı yok onun.
Affetmiyor. Affetmiyor.
Şu anda SofaScor'daki puanlara bakıyorum. Galatasaray'ın en düşüğü Leroy Sané. altı. yirmi üç kez topla buluşmuş, yedisini e, kaybetmiş.
Çok yüksek abi ilk yarıya göre. yedi tane top kaybı ya.
Çok fazla. Ve bu ilk değil. Ve bu ilk değil. Bu oynadığı her maçta aynı istatistikler. Yani bir şey orada bak bu adama bilmiyorum. Şimdi bu adamı hani kişisel olarak tanımadığım için nasıl bir psikolojiye sahip bilmiyorum. Ama hocanın bu oyuncuyu idmanda bütün hafta boyunca görüyorsun. Hafta sonları maçlarda görüyorsun. Bu adama farklı bir şekilde demek ki yaklaşmak lazım. Bunun derdini, sıkıntısını öğrenmek lazım.
Adam adam acaba Bayern Münih ile Amerika'ya gitti ya bu maça. Ondan mı Surantine mi oldu acaba ya? Yani o eski gücü yok.
Ama şimdi bakıyorsun mesela, ama görüntülerde mesela idman görüntülerinde arkadaşlarıyla şakalaşıyor.
Şimdi oğlum izlediğimiz sahneyle alakası yok bu ya. Alakası yok.
Hani burada bir uyum sıkıntısı yaşadığını ben düşünmüyorum.
Olabilir.
Çünkü takımdaki oyuncular da onu içine çekmiş, hani yakın davranıyor.
Sara Sara şu an tüm Galatasaraylılara sorsak Sara'nın performansından memnun muyum desen?
Ben memnun diyemez ki.
Memnun musunuz abi sen sen bir Galatasaraylı olarak?
Ya mesela Sara da iyi değildi, evet.
İyi değil Sara.
Sara da iyi değil ama Hakan diyorum ya çok fazla kopukluk var.
Burada
Arkadaş çok fazla.
ilk yarının en dikkat çeken ismi Singo. Golü de bireysel yetenekle attılar ya.
Tartışmasız.
Evet.
Icardi'nin bitiriciliği, o adam topla buluştu mu atıyor. üç pozisyona girdi. İkisi olsa biri gol.
Bir şeyler değişmesi lazım. Bak bu görüntü iyi bir görüntü.
Ya ne değişebilir mesela? Ne değişebilir?
Bu, bu iyi bir görüntü değil. Takımdaki oyuncuların artık bir e, uyum sağlaması lazım. Bak bu uyumu sürekli anlatıyorum çünkü sorun uyumda. Ben de uyumu sürekli konuşmak istemiyorum. Ama bu çok açık.
Abi uyum sağlayacak burada kaç tane oyuncu var?
Şimdi skor olarak Galatasaray taraftarı tabii ki memnun. bir sıfır öndesin. Ama
Uyum ne? Singo geldi sadece. Singo uyum sağlamış. Bir Sane var burada baktığı zaman eskiye göre. Hangisi var başka? Bir de kaleci Uğurcan var.
şimdi uyum ne biliyor musun Seko? Ben uyumu yeni gelenler olarak demiyorum. Şimdi uyum de, dediğim şu. Şimdi Lemina burada yok.
Torreira'nın yanında.
Geçen sene Lemina devre arasında almadılar mı?
Lemina Torreira'nın yanındayken dikkat ettin mi? Hep önde bastılar sürekli.
Tamam, Torreira ön tamam.
Niye? Çünkü iki adam birbirini o kadar iyi anlıyordu ki diyordu ki çıkartıyordu takımı. Takım bu kadar geride karşılamıyordu. Ki bu kadar geride karşılayan bir takım da arkasına bu kadar top yemez.
Hızlı oyuncuları var. Dikkat etmesi gerekiyor. Bunun Okan Buruk'un uyarması gerekiyor.
İşte bu bu da nedir? Bu da nedir? Bu senin konsantrenle alakalı. Bu senin psikolojinle alakalı. Bu senin özgüveninle alakalı. Çünkü bu oyuncular şu an ne düşünüyor? Ben sana anlatayım. Sara şu anın düşündüğü şeyi söyleyeyim. Dört gün sonra Liverpool maçında oynayacak mıyım, oynamayacak mıyım?
Geçen seneki Fenerbahçe'nin futbolcuların yaşadığı şey.
Çünkü İlkay çünkü İlkay var. Lemina zaten o, Lemina şunu diyordur. Okan Hoca her maçtan sonra bazı oyuncuları dinlendiriyorum. Onlara da şans vereceğim. E Lemina diyor ki arkadaş sürekli dinlendiriyorum diyorsun. Sürekli oturan benim dinlenen. Ben artık dinlendim, oynamak istiyorum. Moralmen bak moralmen çoğu oyuncu düşük. Morali çok düşük. Ya Torreira geçen hafta gol attı, sevinmedi. Neden? Çünkü memnun değil. O da biliyor, farkında oyunun
Ama
Şimdi
akıcı olmadığını.
Torreira'yı mı diyorsun sen?
Hayır, Torreira'yı da diyorum, Sara'yı da diyorum. Sane zaten, Sane, Sane de şunu düşünüyor. Arkadaş ben ne yaparsam yapayım, ben bu kulübeye oturmayacağım. Beni oynatacaklar.
Ama bu Engin bu kadar takım savunmasına katkı vermeyen dört beş tane oyuncu olursa zaten sen problem yaşarsın.
Rekabet yok.
Takım savunmasına katkı vermeyen oyuncu sayısı çok fazla Galatasaray'da şu an.
Tamam.
Bu sefer de dengeyi sağlayamıyorsun içeride. Bazılarına daha çok yük bindiği için arkada da böyle pozisyon veriyorsun.
Evet. Galatasaray zaten alışık değil ki defans şey takım savunmasına. Çünkü dönen ikinci topların yüzde yüzde doksanını aldığı için adam zaten
şimdi bitir alacağım hemen.
On...
unutmuş takım defansı. Neden? Şimdi, arkadaki de rahat, göbekteki de biliyor nerede basacağını. Şu an bakıyorsun Torreira basayım mı basmayayım mı? Saraya bakıyorsun gideyim mi gitmeyeyim mi? Hep böyle bir ikilemde, sürekli ikilemde. Çünkü neden? Çünkü artık o birlikte düşünme, birlikte hareket etmeyi takım bırakmış. Takım birlikte hareket etmiyor.
İkinci yarı tehlikeli. Ben bu...
Ben bir alabilir miyim?
Tehlikeli.
Al tabii abi.
Şimdi e, izleyicilerimizin birçoğu, chat'e bakıyorum bir yandan da. Hepsi diyor ki e, biz bu takımın kondisyonunun düşük olduğunu düşünüyoruz. Galatasaray'da bir kondisyon sorunu var.
Var.
Okan Hoca neden ısrarla hala e, ekibine Şampiyonlar Ligi seviyesini takımı hazırlayabilecek bir kondisyoner almıyor diye soruyorlar.
Bir şey soracağım.
Çünkü ekibi gelip demiyor ki hocam şu eksiğimiz var. Ben ekibinin bir kere bir şey söylediğini görmedim. Okan Hoca da diyor ki benim yardımcılarım yedi sekiz tane yardımcım var. E gelip bana bir tanesi demiyorsun ki hocam işte kondisyon problemimiz var, çalışmamız lazım.
Ya.
Kimse ağzını açmadığı için o da diyor ki benim takım kondisyonda problem yok.
E, Engin, o kadar futbol oynadın. Hangi hoca ekibine, ekibin kondisyonu, o kondisyoner veya işte atletik performansçı yerine başka bir yabancı performansçı aldığın zaman ne düşünürsün? Ya hangi hoca ekibini işte Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorum diye ekibimi iki tane üç tane Şampiyonlar Ligi ayarında atletik Performansçı alayım der.
Ya kimse ekibini bozmuyor zaten demiyor.
Demez ki oğlum, bu gibi gerçek yani.
Ama ben bir tane ben ben hayır ben ben şuna şahit oldum.
Burada Okan Buruk'u suçlamana gerek yok ki yani.
Ben Fatih Hoca ile çalıştım. Fatih Hoca Amerika'dan bireysel personal trainer getirdi.
Sezon başı değil mi?
Sezon başı, devre arası eksik kaldığında ama şunu yapıyordu bak.
E tamam, bunları sezon başı yapacaksın, devre arası yapacaksın zaten Hakan'cığım.
Ha, ama bak hayır Serkan bak şunu yapıyordu ama Fatih Hoca getirdiğinde demiyordu ki şunu şunu yapacaksın. Ona diyordu ki bu senin sorumluluğun. Bir bakıyorduk biz idmana gelmedi. Bir saat erken çağırıyordu bizi. Niye? Çünkü bizi o zaman personal trainer çağırıyordu. Diyor ki eksiklerimiz şunlar. Bize programı veriyordu.
Tamam da
Senin diyordu sıkıntın burada. Sen bunu çalışacaksın. Abi Galatasaray'da yardımcının kaç kere gördüm bir şey söylediğini.
Tamam da sen çok güzel söylüyorsun da bu o, bu antrenör ekibini ya sezon başı getirirsin ya devre arası getirirsin. Senin çalışma imkanın yok ya maç oynamaktan başka.
Tamam ama şu şu an devre arasını beklemene gerek yok.
Senin hafta içi hafta sonu hep maçın var.
Bu varsa diyeceksin ki bana hemen bir tane şey demedi mi?
Ya ben çok
Dursun Başkan kadroya, ekibe adam istedi. Okan Hoca istemedi.
istemez ki hocaların hiçbiri.
Sezon başı. Tamam istemedi ama o zaman şimdi bu sıkıntıyı kim çözecek peki? Böyle mi devam edecek? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar. Ondan sonra Serkan ne olacak? Nasıl toparlayacaksın? Abi yürüyecek halleri yok çoğunun.
Yok.
Çoğunun yürüyecek hali yok. Onu demeye çalışıyorum.
Yani eğer eğer
Yani senin yardımcın, benim ya yardımcı ne demek? Senin görmediğin şeyi sana aktarmak değil mi?
tamam da yardımcı deyip de Okan Hoca'ya şöyle mi diyecek? Biz eksiyiz. Bir atletik performansçı mı aldıracak? Sen de demez oğlum, kimse demez bize.
Hayır. Diyecek ki e, tamam da ama kimse demezse o zaman ne olacak? Kim
Demez
Şimdi olay ne biliyor musun
düzeltecek?
ki bunu.
Serkan? Olayı ben sana şöyle özetleyeyim. Galatasaray taraftarı, bak bunu her yerinde söylüyoruz. Zaten bu sene Avrupa'da başarı istiyor. Senin söylediğin çok doğru.
Evet.
Bunu sezon başında halledeceklerdi. Bunu sezon başında
Sezon başı halledeceksin bunu.
O, ona ben de katılıyorum.
Dursun Özbek, Dursun Özbek bunu söylemiş. Fakat Okan Hoca hayır ben ekibimde devam edeceğim diyor.
Kabul etmezler abi.
Abi kabul etmezsen şimdi Liverpool maçında da Allah korusun farklı bir sonuçla kaybedersen bu sefer taraftar der ki sen de baba bütün kabahat.
Hak, tamam, kabahat zaten yazar, yener.
Sen zaten lige ceketini koysan herkesi yeniyorsun.
Kabahat da hiçbir hocanın ben ekibim kötü, iyi çalışmıyor demesini kabul edecek bir hoca görmedim ben daha hayatımda.
Ama bak kendi için de kötü bu.
Etmez.
Bak neden?
Olabilir.
Kendisi için de bak.
Demezler.
Kendi kariyeri için de kötü Okan Hoca. Neden biliyor musun?
Olabilir.
Seni yanındaki yardımcı yanında taşır. Bizim abi şimdi Okan Buruk Galatasaray'dan ayrılırsa, örnek veriyorum İtalya Serie A'da Milan'a teknik direktör oldu Fatih Terim gibi.
İrfan Hoca var yanında.
Bu yardımcıları Milan kabul eder mi?
Etmez canım.
E işte onu söylüyorum, anlatabiliyor muyum sana?
Şimdi Milan'da, Milan, o zaman ben de şunu derim.
Ya sen çok ciddi bir seviyeye gelmişsin artık.
Sen Mi, Milan'da
Ekibimle geliyorum der. Ekibinin arasına ben de kulüp olarak belki verebilir. Çünkü bak İtalya'da veya
Verecek, yüzde yüz verecek.
adam verecek, adam hedefi var.
şeyde yirmi tane yirmi beş tane hocayla çalışıyorlar abi. Taç, atı, ta, taç atan hocası bile değişik yani.
Ama Serkan şimdi şöyle bir şey düşün. Kabul etmiyorsun arkadaş ama bu kadar milyon milyonlar harcandı Avrupa'da başarılı olmak için. Zaten başkan transfer yaparken bilmiyor mu ligin halini, görmüyor mu kalitesini? Zaten diyor ben lige değil ben Avrupa'ya kuruyorum.
E, Singo'nun temposu.
Ama kimin?
Singo'nun temposu.
Tamam Singo'nun temposu evet ama bir kişiyle nereye kadar dayanacaksın?
Monaco'dan geldi abi. Sezon başı kampını demek ki çok iyiydi abi çocuk.
Ben ilk defa Sanchez'in birebir de birinin geçtiğini gördüm süratli olarak. Bir Rafa Silva yatırdı kaldırdı.
Evet. Ogundu bir de.
Bir de Ogundu, Ogundu geçti herhalde yani sürat olarak.
Evet.
Ama bu ikinci yarı şu tehlike var. Aynı şekilde pozisyon verirse yani atamadı atamadı ama atıcı, atar Alanyaspor.
Ama söylüyorum bak hep. Yayın başına söyledim bak Ogun da özellikle Abdülkerim'i yakalamasın.
Ben
Bak öyle birebir de yakalarsa
O da zaten zaten
ben zaten hoca olsam Sanchez'e Singo'nun tarafını vermem ama genelde Eren'le Abdülkerim'in aralarında koşu yapmasını isterim ben mesela.
geçmiş olsun.
En büyük zayıf halkaları orası Galatasaray'ın yani.
Yani evet. Ben ben de aynı aynı yerdeyim senden.
ya bence tabii ki Alanya zorluyor ama ben Galatasaray'ın bugün gol yese bile yine bir iki tane atar kazanır.
Benim hala içimde benim hala içimde bir beraberlik var.
Kazanır.
Normalde de e, o pozisyonları buldular. Galatasaray bir pozisyon buldu. Bir tane de Saner'in kafa pozisyonu var. Çok iyi kesti Eren.
Evet.
Onun dışında da öyle e, net pozisyonu yok.
Evet.
Oyun olarak da hükmedemediler ilk defa hücum anlamında. Yani eskiden Galatasaray'ı izlediğimizde o ilk, ilk yarılar sezon başları problem geçiriyordu Galatasaray ama sonrası ortalarında ve sezon sonuna kadar inanılmaz performans sağlıyordu. Hala o dengeyi bulamadılar. yedinci haftaya gelindi. Bundan sonraki dönemde işte Liverpool'da başlayacak. Sonrası ne olacak? Bu haftadan sonra Galatasaray çıkışa geçiyordu normal şartlarda.
Evet.
Ekim gibi.
İkinci yarı başlıyor.
Şimdi ise düşüşe geçiyor.
Az kaldı. Ee, ikinci yarı başlıyor. Maç sonrasında yine e, Aura Spor ekranlarındayız. Beğeni butonuna basıp e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, değerli izleyenler, ikinci yarının ardından yeniden e, burada olacağız. Karşılaşmanın son dakikalarıyla birlikte tekrar görüşmek dileğiyle.